Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SLENDRİNA THE SCHOOL EXTREMEDE bitirmeyi deneyeceğim. Biraz zor oluyor, evet. Harika videosunu şöyle yapacağım daha döndürmek için. İşe yaramayacak biliyorum. Anahtarı direkt bulmam çok iyi oldu. İşe yaramayacak biliyorum ama yine de deneyeceğim. İnşallah kazanırım. Ölmeyi istemiyorum. Ama bu videoda bitiremezsem diğer videolarda falan direkt bitiririm. Anahtarı aldım. Buraya koşmak yemek lazım ve ekstremde çok ihtiyaç var. Direkt aşağı gidip bakayım. Uğraşmayayım sonra aşağı gitmekle. Yukarı çıkayım direkt. Öyle daha rahat. Ama olmayacağım bak, harika çünkü zor çıktı. O harika çünkü bu aynı yerlerde çıkıyor diyeceğim ki SLENDRİNA bir dakika karşıma çıkmak çok çok oldu. Harika çünkü ve eşyalar aynı yerde ama evet ve ayrı aynı yerde. Ama ben tam yerlerini hatırlamıyorum. Şuna bakalım, bu burada değildi. Bazı şeyleri yerlere geçmiş olabilir. Öyle görüyorum. Şöyle yok burada bir şey. İki defa daha çıkacağım. Bir defa çıkarsa ben gereken yaparım ama yapamazsam kalkıyorum. Diğer çıkışta direkt öleceğim. O kesin. Şöyle şuradan çıkayım. Çok çıkıyor kornekler, bu sefer çıkmadı. Pardon, şunu fark ediyorum. O bana yakın aldım. Çok fazla canım azaldı. Ölürüm ki ben.
Şuraya gireyim. Yakında koşmak var artık. Okey. Yarakara ihtiyaç yok artık. Gerçekten bile ihtiyaç yok. Bakın şuraya geçiyorum. Anahtar'a gerek yok. Tamam bitti. Gerçekten ihtiyaç yok. Dediğim gibi zaten bitti oyun. Yani gerçekten almama bile gerek kalmadı. Kıracağım şimdi. Arkadaşlar sana bir görev yapacağım. Şu anda ekranım arkadaşlar. Abi keşke alsaydım ya. Of. Çok öldüm ya. Keşke alsaydım. Görev falan yapmayacağım. Bu kadar ekranım. Keşke alsaydım. Şimdi mikrofonu açıkla, evet. Keşke alsaydım onu. Daha rahat olacaktı. Kapı ve anahtar çıkmadı yerler aynı yerde değil demek. Olsun abisi. O hakamı telafi edeceğim ama. Canım bir kere turuncu olsun, o kadar olsun. Canını alacağım gene de. Bu videoda olmazsa başka bir videoda yapmayı geleceğim. Abi çıkma işte ya. Görev yapacaktım. Ay alacağım, çılgın karakteri alacağım. Mecburen bakıyorum yoksa yerine. Bir dakika. O kadar gibi filmi verdim. Şöyle. Tamam. Ucu korku canım ben Allah'ım.
Şurada devam ediyoruz. Önce bir anahtar. Şöyle ikinci pili de bulduk arkadaşlar. Şu an canım bu arka Jack'ine çok ihtiyacım var. Üst kata çıkacağım direkt. Anahtarım yok alt kata gitmem için. Şöyle devam ediyoruz. Şurada kenarlarda da verebiliyor. Şuralara da bakayım, vermedi. Direkt şuraya bakayım. Bu hareket arkasında çok ışınlanıyor. O yüzden hızlı bakmam lazım. Şuraya kakao bir dedim ben size. Bu hareket çok fazla ışınlanıyor. Sonra öleceğim. Bir anda çıkaracağım mesela. Şuraları çeviremeyeceğim. Bana peki gerçekten Allah razı olsun. Ha, bir şey yok burada. Ama abi yani biraz haksızlık değil mi? Mesela gene bulabildim. Anahtarı görmüyordum hatta. Yakına gerek yok şu anlık. Canı var zaten. Burada vermedi. Anahtarı vermen lazım. Anahtarı vermen lazım. Oğlum bana PK anahtarı lazım. Üç tane kilitli yorga var. Bir yer aşağıda. Şuraya bir daha bakacağım keyifli için. Belki anahtar vardır orada. Ben görememiş olabilirim. Bak. Ya bir dalga geçiyor. Çıkmışız zaten. Bir yer daha oynayacağım abi. Pes etmek yok. Bir yer daha gireceğim. Canım krem.
Sinirlenmek yok zaten. Sinirlenmiyorum gene hayatımda hiçbir zaman. Sinirlenmedim ben. Küfür bile etmiyorum ben hayatımda hiçbir zaman. Ne sinirlenmiyorum ne küfür etmiyorum. Beni tanıyanlar bilir zaten. Hiçbir zaman sinirlenmediğimi biliyorlardır. Şöyle. Şurada anahtar var. Belki önceki ev burada olmayabilir ki. Tek birini almak istemiyorum şu anlık. Bir tane pil bulabilirim. Anahtar. Gideceğim o kilitli kapıyı açacağım. Şu anlık buraya belki biraz çok oldu. Bir tane pil verdi. Başka yok. Şurada da pil verebiliyor bazen ama çıkmadı. Evet. Şuradaki kapıyı da açayım. Bir pil daha çıkması çok iyi oldu abi. Pardon. Şurada da pil var. Kenarlarda da oluyor geleceğim. Şu arkadaşlar krize çıkmadı. Galiba bana kaldı. Kalmış kalmak korneke göre çıkacak. Önceki gibi. Yok tamam. Çünkü sana bakılıyor yok. Neyse ben Allah. Allah. Git git. Bak görüyor musun çakalı öleyim herif ya. İlk şuraya bakacağım. Öldüm çünkü burada iki defa. Yani iki defa çıktı ve öldüm. Oğlum bak dalga geçme. Dalga mı geçiyorsun? Şarkı lazım bana. Abi şarkı lazım. Abi bak. Hileye bak ya.
Şuraya bak ya abi. Son çek. Son çek. Son çek bir kere daha ekranı girdim. Bu sefer bitirmeye oynayacak. Ölmeyecek boş boş. Pil var burada bir de. Belki önceki evlerde de pil buradaydı ama ben görmemiş olabilirim. Tamam, daha iyi oldu burayı baştan açmamız. Okul karanlık olduğundan dolayı bir şey göremiyorum. Şu anahtarı da alayım. Giderken aşağıya atacağım arkadaşlar. Uğraşmayacağım çok fazla. Kapıyı kapatmadım, tamam. Ama bir şey çıkmadı mı? Neyse ki açmadığım kapılar da var. Oraları da açacağım. Koş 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 abi koş. Koşmak yemeleri lazım yani buraya. Bakın bir yerde anahtar'a. Ha bak anahtara benzer bir şey gördüm. Onu arıyorum. Benden kaçamazsınız dostum. Öleceğim ki ben bulamazsam. Gene gene olacağım. Ülkeye girdik. Bu dördüncü. Ve hep ölüyoruz. Abi çok zor bitirmek. Hatta çok kolay bitirirken Extreme'i bitiremiyoruz. Şuradan çıkalım. Köşeler gözüküyor hep. Tamam. Bu arada arkadaşlar spamlanıyor. İnşallah bu da olmaz aynısı. Yarısı kaldı. Çok iyi şu an. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz şu an. En fazla 6 tane bulmuştuk. 5. Yok, çok fazla lazım.
Şurada bu kadar yapayım. Gözümden kaçmadı değil. İlk şuna kadar gireyim. Yani ilk kez bitirecektim. O çıkartaydım. Ama bitiremedim. Bir tane kadar çıkması daha iyi oldu. Kafamdan gidiyorum. Boşluğuma geldi yemin ediyorum. Yemin ediyorum boşluğuma geldi. Ya şöyle gördüğünüz gibi istersen. Boşluğuma geldi yemin ediyorum. Fikir. Oyun nerede? Oyun yok. Oyun almayı unuttum. Abi hayır. Hiç kahraman o kadar. Oyun nerede inşallah. Mutfaktadır ayı. Abi ayı nerede? Hayır şurada. Bakın şurada biraz göremedim. Görev varsa vardır. Ben biraz göremedim. Dalgınlığıma geldi. Tamam kaçıyorum. Abi dalgınlığıma geliyor yemin ediyorum. Seri seri seri. Abi koş. Bakın yürüyorsun şu an biliyorum. Koşmak çok fazla lazım olacak. Kalkış bakın. Amma uğraştırdı. Kalkıyorum kare. Tamam. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bir eski görüşürüz oldu. Valla arkadaşlar çok fazla zorladı. Yeminle. Kremeyeceğim farkı ve gidiyorum ben. Şuradaki kapıları kapatsam mı ya? Ya gözüne karşı yani. Ya da okulda kalkı. Abi.
Olmadı ya. Arkadaşlar ne yapacaktım? Kapıları kapatacaktım Slendrina'ya karşı. Çünkü beni okulda kalsın diye. Ama planımı yapamadım. Evet arkadaşlar video kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bitiremedim ben bu oyunu. İlk günümde. 4 ay gerek yapamadım. İnşallah bir dahakine olur. Evet arkadaşlar video kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.